Batman ilinde on tane yatırım programında işimiz var. Toplam bugüne kadar toplam proje tutarı üç milyar altı yüz doksan üç milyon. Önceki yıllar harcaması bir milyar dört yüz on dört milyon. iki bin yirmi iki yılı ödeneği altmış üç milyon sekiz yüz dokuz bin lira. Bu kısmı geçiyorum. Bunlar zaten rutin devam eden biten işler de var yatırım programında. Bölge müdürlüğümüz altı tane ili kapsamakta Sayın Valim. Toplam dört bin sekiz yüz altmış kilometre yol ağımız bulunmakta. Batman ili ile ilgili bilgiler de şöyle: yüz yetmiş sekiz kilometre devlet yolumuz, iki yüz otuz üç kilometrede il yolumuz olmak üzere dört yüz on üç, dört yüz on bir kilometre yolumuz bulunmaktadır Batman'da. iki bin üç yılı öncesinde yüz on beş kilometre olan bölünmüş yolu iki bin yirmi bir yılı sonuna kadar yüz kırk yedi buçuk kilometre daha yaparak yüz altmış iki buçuk kilometreye çıkarttık. Ee, doksan üç iki bin iki yılları arasında iki yüz dört milyon sekiz yüz otuz yedi bin lira olan harcama yapılmış. iki bin üç ile iki bin yirmi bir yılları arasında da dört milyar dört yüz elli milyon dokuz yüz sekiz bin liralık bir harcama gerçekleşmiş Sayın Valim. Bu yol satıyla ilgili genel bilgiler. Devam eden projelerimize geçersek Sayın Valim, Batman, e, Hasankeyf Gercüş Midyat aksı üzerinde Hasankeyf e, Viyadüğü'nden sonraki tünel işimiz. E, oradaki işimizi elekt-, tünel içindeki bütün imalatlarımızı bitirdik. İnşaatla ilgili olan. Elektromekanik işlerinde aydınlatma kısmını bitirdik Sayın Valim. Tünelin içerisinde kablo kanallarının e, kaplama işi, kapak işleri devam ediyor. İnşallah en kısa sürede açacağız. Devam eden işlerimizden biri de Batman Silvan Kozluk ayrım yolu. Burada geçen sene e, eksik kalan köy geçişini de tamamladık. Şimdi aldığımız keşif artışıyla birlikte asfaltın üzerinde son tabakası olan aşınma tabakası ile ilgili kısmı da bitireceğiz ve bu dosyamızı kapatacağız. Bir küçük sorun yaşadık orada. E, duvarımız yıkıldı Sayın Valim, Samanyolu köyünün orada.
Hangi duvar?
Heyelan. Yolumuzun altında bir duvarımız, ona başladı çalışmaya.
Yolun altında. Biliyorum.
Zaten kırk beş elli metrelik kesimi yıkıldı. Ya yağışlar sonrası.
Taban bataklık oranın tabanı, o yüzden sık sık oralarda kopma oluyor.
Evet efendim, evet. Evet. O yolumuzla ilgili görseller.
Perpera.
Perpıra Köprüsü ile ilgili bizim tabii bu iş içerisinde kapsamında başka projeler de var. O yüzden işin adı uzun ama Batman ilinde en kritik konu Perpıra Köprüsü. Sayın Valim, kısaca şöyle izah edeyim. Tescilli on ayağına göre ihalesi yapılmış. Bu on ayaktaki işlemlerimizi biz tamamladık. Bu süreç içerisinde e, derenin derivasyonu sonrasında dokuz ayak daha meydana çıktı. on dokuz ayak şu anda fiziki olarak görünen kısmı. Yalnız yaptığımız jeoradar araştırmalarıyla bunun çok daha fazla olduğunu tespit ettik. E, şu anda en son yani dokuz yüz doksan beşinci metrede bir kenar ayak dediğimiz kesimde bir karot alınıyor. Yerinin tespiti için Müze Müdürlüğü tabii e, kontrolünde yapılıyor o iş. E, biz diğer yani dokuz ayağı on ayağı bitirdiğimiz kesimdeki kenar ayaktaki işlemleri bitirmek üzereyiz. Çok az bir kısmı kaldı. Bu on dokuz ayakla ilgili de restitüsyon e, projeleri devam ediyor Sayın Valim. Bu ne demek? Biz onun üstüne de bir e, yürüme yolu düşünüyorduk. Biz onunla birlikte o dokuz ayağın restorasyonu artı e, iskelesiyle birlikte, çünkü çok büyük bir köprü. Yani devamında ne çıkacağını hani onarmaya müsait mi? Çünkü bu sadece karayollarının vereceği kararlar değil onlar. Müze Müdürlüğü Koruma Bölge Kurullarının vereceği kararlar ama biz bu on dokuz ayağı yaptıktan sonra üstünde en azından turizmi açabilecek hale getirmeyi planlıyoruz.
Evet.
İnşallah çok güzel bir çok güzel olacak.
Çok güzel olur.
Geçen yıl ihalesini yaptığımız, yıl sonunda iş yerini teslim ettiğimiz Hasankeyf'te eksik kalan bölünmüş yol ve organize sanayiye kadar olan kesimin bilgi sunusu. İnşallah firma şantiye binasını ayarladı, kuruyor. Buna da başlamayı planlıyoruz Sayın Valim. Toplam devam eden beş tane işimiz var. Kalan proje bedelimiz yedi yüz yirmi yedi milyon. Bunu arz etmek istedim. Rutin çalışmalarımız. Bunu anlatırken sizin yakından takip ettiğiniz milletvekilimizin de e, takibinde olan, özellikle sizin koordinasyonlarda çok sık gündeme getirdiğiniz bir açıklama gereği duyuyorum. Batman Diyarbakır yolu Diktepe mevki Sayın Valim yatırım programımıza girdi.
Evet, çok önemli.